Arkadaşlar bir bölü iki ifadesi burada ikinin eksi birinci kuvveti olarak yazılırsa biz bu ifadenin ne yapıyoruz? X artı dördüncü kuvvetini alıyoruz. Eşitliğin diğer tarafında dört var. dördü de ikinin karesi olarak yazalım. Bu ifadenin de ne yapıyorum? X artı birinci kuvvetini alıyorum. Üssün üssü çarpıldığında burada iki üzeri eksi x eksi dört ifadesi elde edilir. Eşitliğin diğer tarafında iki üzeri iki x artı iki ifadesi mevcuttur. Tabanlar aynı olduğuna göre üstler de aynı olmalı. Yani eksi x eksi dört ifadesi bu durumda iki x artı ikiye eşit olmalıdır. Eksi x buraya alındığında burada üç x ifadesi, iki karşıya alındığında burada eksi altı ifadesi oluşur. İki tarafta üçe bölündüğünde x ifadesinin değeri eksi iki gelecektir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar sıfır tam onda beş ifadesi burada nasıl yazılabilir? beş üzeri on olarak yazılabilir. Ve biz bu ifadenin ne yapıyoruz? beş eksi iki a kuvvetini alıyoruz. Eşitliğin diğer tarafında yüz yirmi beş sıfır tam binde yüz yirmi beş ifadesi var. Bakın bu ifadede beş üzeri beş bölü on ifadesinin neyidir? Küpüdür. İşte bu ifadenin de ne yapıyormuşum burada? A eksi on kuvvetini alıyormuşum. Değerli arkadaşlar bildiğiniz gibi üssün üssü ne yapılacaktır? Çarpılacaktır. O halde eşitliğin sağ tarafında beş üzeri on, beş bölü on ifadesinin üç a eksi otuz kuvveti mevcuttur. Eşitliğin diğer tarafında da beş bölü on ifadesinin beş üzeri eksi iki a kuvveti vardır. Tabanlar aynı olduğuna göre beş eksi iki a ifadesinin bu durumda üç a eksi otuza eşit olması gerekir. Eksi otuzu karşıya alırsam eşitliğin diğer tarafında otuz beş, eksi iki a'yı buraya aldığımda burada beş a oluşur. İki tarafta beşe bölündüğünde a ifadesinin değeri yedi olarak elde edilir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar on altı ifadesi bildiğiniz gibi ikinin dördüncü kuvvetidir. O halde buradaki ifadeyi şöyle yazabilirim. ikinin dördüncü kuvvetinin x eksi bir kuvveti bölü alt tarafta altmış dört vardır. altmış dört de ikinin altıncı kuvvetidir. Bu ifadenin de ne yapıyorum? X artı ikinci kuvvetini alıyorum ve eşittir diyorum. Bu ifadeyi düzenleyeceğim. Ondan sonra da eşitliğin sağ tarafına eşitleyeceğim. Üstün üstü çarpılmıştır. Çarpılacaktır. O halde burada iki üzeri dört x eksi dört ifadesi mevcuttur. Burada da üstün üstü çarpıldığında iki üzeri altı x artı on iki ifadesi mevcuttur. Değerli arkadaşlar tabanları aynı olan üslü sayılar bölünürken üstler birbirinden çıkarılırdı. O yüzden iki üzeri ne yapıyorum bakın dört x eksi dört ifadesinden geliyorum altı x artı on iki ifadesini çıkartıyorum. Burada eksiyi parantez içerisine dağıttığımızda dört x'ten altı x çıkartırsam ne elde edeceğim? iki üzeri eksi iki x Eksi dört ile eksi on ikiyi toplarsam eksi on altı elde edeceğim. Şimdi eşittir diyorum ve artık eşitliğin diğer tarafındaki ifadeyi devreye sokuyorum. Bu ifade bildiğiniz gibi bir bölü ikinin küpünün x kuvvetidir. Siz bu ifadeyi takla attırdığınız takdirde ne yazabilirsiniz? iki üzeri eksi üç x yazabilirsiniz. Demek ki arkadaşlar bu ifade iki üzeri eksi üç x'e eşitmiş. Tabanlar aynı olduğuna göre ne olmalıdır? Üstler de aynı olmalıdır. Bu durumda eksi iki x eksi on altı ifadesi eksi üç x'e eşitse, eksi üç x'i karşıya aldığımızda burada x oluşur. Eksi on altıyı karşıya aldığımda burada on altı oluşacaktır. O halde doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifadeyi parçalayarak yazmaya çalışalım. Şu ifadeyi nasıl yazabilirim? üç üzeri n çarpı üç üzeri bir olarak yazabilirim. Artı burada altı çarpı üç üzeri ne vardır? N vardır. Artı burada da dokuz çarpı üç üzeri n çarpı üç üzeri eksi bir ifadesi mevcuttur. Bunların toplamı ne yapıyormuş? üç yüz yirmi dört yapıyormuş. Eşitliğin sol tarafında bütün terimlerde üç üzeri n'ler ortaktır. O halde biz bu ifadeyi üç üzeri n ortak çarpan parantezine alırsak bu ifadenin yanında üçün birinci kuvveti artı bu ifadenin yanında altı ve burada arkadaşlar dokuz ile üç üzeri eksi birin çarpımı mevcut. dokuz ile üç üzeri eksi biri yani bir bölü üçü çarparsam bu ifadenin değeri ne olacaktır? üç olacaktır. İşte bunların çarpımı ne yapıyormuş? üç yüz yirmi dört ifadesine eşit geliyormuş. Bu durumda sevgili arkadaşlar bakın parantez içerisindeki kısım on ikidir. Yani üç üzeri n ile on ikiyi çarptığımda burada ne elde ediyorum? üç yüz yirmi dört ifadesini elde ediyorum. O halde arkadaşlar ne söyleyebilirim? Şu iki ifade birbirini götürdüğünde burada yirmi yedi kalacaktır. Ve üç üzeri n ifadesi yirmi yediye yani üçün küpüne eşitse bu durumda tabanlar aynı, üstler de aynı olmalı. N ifadesinin değeri üç olarak elde edilmelidir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifadede bakın pay kısmında bir, iki, üç, dört tane dört üzeri x var. O halde biz bu ifadeyi dört çarpı dört üzeri x olarak yazabiliriz. Payda kısmında ise iki tane iki üzeri x var. O halde burayı da iki çarpı iki üzeri x olarak yazabileceğim. Ve bu ifade şuna eşit. bir bölü dört ifadesi bildiğiniz gibi dördün eksi birinci kuvvetidir. İşte bu ifadenin x artı altıncı kuvvetine eşit. Değerli arkadaşlar hemen sadeleştirme işlemlerine girişelim isterseniz. Şunlar birbirini götürsün. Burada iki kalsın. dört üzeri x ifadesini iki üzeri x'e bölerseniz burada iki üzeri x kalacaktır. Bu iki ifade çarpıldığında burada iki üzeri x artı bir ifadesi mevcuttur. Eşittir diyorum ve burada bu sefer şunu yapıyorum. dört ikinin karesiydi. ikinin karesinin eksi birinci kuvveti iki üzeri eksi ikidir. Ve biz burada bu ifadenin x artı altıncı kuvvetini almışız.
Sevgili arkadaşım üstün üstü ne yapılacaktır? Çarpılacaktır. O zaman burada iki üzeri eksi iki x eksi on iki vardır. Eşitliğin diğer tarafında da iki üzeri x artı bir vardır. Tabanlar aynı. O halde üstler eşit. Yani x artı bir ifadesi neye eşittir? Eksi iki x eksi on ikiye eşittir. Eksi iki x'i karşıya alırsam burada üç x. biri karşıya alırsam eşitliğin diğer tarafında eksi on üç oluşur. İki tarafı da üçe böldüğümüzde x ifadesinin değeri eksi on üç bölü üç olarak elde edilir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifadenin pay kısmını iki üzeri iki üzeri üç x parantezine alıyorum. Bu durumda şunu göreceğim çünkü iki üzeri üç x parantezine aldığımızda burası iki üzeri x'tir. Çarpıldığı zaman iki üzeri dört x gelir. Burası iki üzeri iki x'tir. Burası iki üzeri <clears throat> ne olmalıdır? üç x olmalıdır. İşte bu ifadeyi bakın neye bölüyorum? iki üzeri x artı iki üzeri iki x artı iki üzeri üç x ifadesine bölüyorum. Ve sonucun altmış dört yani iki üzeri altı olduğunu söylüyorum. Sevgili arkadaşım şu iki ifadenin birbirinin aynısı olduğunu ve bunların birbirini götürdüğünü gördükten sonra iki üzeri üç x ifadesinin iki üzeri altı olduğunu söylersen buradan da üç x ifadesinin altı yani x ifadesinin değerinin iki olduğunu söylemelisin. Doğru yanıt A seçeneğidir.
Evet, bildiğimiz kadarıyla hiçbir sayının, bakın beşin kuvvetleriyle üçün kuvvetleri hiçbir zaman birbirine eşit olmaz. Ama olmuş ki soru yazılmış. Demek ki o zaman üstleri sıfır olursa beş üzeri sıfır dediğimiz ifade üç üzeri sıfıra ancak bu şekilde eşittir. Bunun da sonucu bir, bunun da sonucu birdir diyeceğiz. Bu şekilde eşittir. O zaman üstün sıfır olması x eksi y artı dördün sıfır olması, yani x eksi y'nin eksi dört olmasını, buranın da sıfır olması iki x artı y artı beşin sıfır olması, beşin diğer tarafa atarsak eşittir eksi beş şeklinde yazabiliriz. Taraf tarafa toplarsak y'ler birbirini nötrler. iki x ile x'in toplamı üç x, eksi beş ile eksi dördün toplamı eksi dokuzdur. üç x eksi dokuza eşitse x değerimiz eksi üçtür. X yerine gelin burada eksi üç yazarsak iki ile çarparsak eksi altı diğer tarafa artı altı diye geçer. Y değerimiz de birdir diyeceğiz. X ile y'nin çarpımı nedir? X değerimiz eksi üç, y değerimiz bir ise ikisinin çarpımı eksi üçtür. Cevap A şıkkında doğru olarak verilmiştir.
Arkadaşlar birinci eşitlikte eğer ki bölüm durumunda bulunan üçü eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak yollarsak bu durumda üç a ifadesi neye eşittir? B'ye eşittir. İkinci eşitlikte ise arkadaşlar B gördüğümüz yere artık üç a yazabiliriz. Bu durumda A sayısının B kuvveti yani üç A kuvveti neye eşittir? ikinin yirmi dördüncü kuvvetine eşittir. Burada iki üzeri yirmi dört ifadesi şu şekilde düşünülebilir.
ikinin sekizinci kuvvetinin neydir bu? Küpüdür. Üstün üstü çarpıldığında gene yirmi dört gelecektir. Bakın şöyle yapalım. Şu ifadeyle şu ifadeyi buradan çekelim. A üzeri üç A ifadesini biz burada A üzeri A ve bunun da neyi? Küpü olarak yazabiliyorum. Eşitliğin diğer tarafında iki üzeri sekizin neyi vardır? Küpü vardır. Şu üçler gittiğinde A üzeri A ifadesinin iki üzeri sekize yani iki yüz elli altıya eşit olduğunu, bu ifadenin de arkadaşlar ne olduğunu biliyorum ben. iki yüz elli altı ifadesi nedir? on altının karesidir. on altının karesini nasıl yazabilirim? dördün, dördün karesinin karesi olarak yazabilirim. Buradan da ne elde ettim? dört üzeri dört elde ettim. Demek ki sevgili arkadaşlar A üzeri A ifadesi dört üzeri dört ise A ifadesinin değeri dört olmalıdır. Doğru yanıt nedir bu durumda? A yerine dört yazdığınızda B değeri de on iki gelecektir. B on iki, A dörttür. Bu ikisinin toplamı on altı yapacağından doğru yanıt C seçeneğidir.
Evet, yine sembolle ifade edilmiş, içindeki sayı aynen yazılıyor. Üçgense üstüne de üç sembol kullanılıyor. İçindeki sayı iki x eksi bir aynen yazılıyor. Birinci şekil beşgen olduğu için üzerine beş yazılıyor. Aynı şekilde içindeki sayı x artı iki aynen yazılıyor. Üstünde beşgen olduğu için beş yazılıyor. Şöyle bir şey var üslü sayılarda. Eğer üstler tek sayıysa direkt tabanlar birbirine eşittir. Yani iki x eksi bir dediğimiz ifade x artı ikiye eşittir. X'i sol tarafa alacak olursak x eşittir. Eksi biri de sağa alacak olursak x eşittir üçtür diyeceğiz. Yani cevap x üçtür. Cevap E şıkkıdır diyeceğiz.
Arkadaşlar sekiz ifadesi bildiğiniz gibi ikinin küpü ve biz bu ifadenin ne yapmışız? M artı bir kuvvetini almışız. Büyüktür. bir bölü on altı ifadesi ikinin eksi dördüncü kuvvetidir. Ve bu ifadenin de m artı üç kuvvetini ne yapmışım? Almışım. Üstün üstünü çarptığımızda burada iki üzeri üç m artı üç ifadesi büyüktür. iki üzeri eksi dört m eksi on iki ifadesinden. Arkadaşlar taban birden büyük ise üst büyüdükçe sayı büyür. Yani taban burada birden büyük olduğu için direkt şunu yazabiliyorum. üç m artı üç ifadesi büyük olmalı eksi dört m eksi on iki ifadesinden. Eksi dört m'yi karşıya aldığımızda burada yedi m büyüktür. Eksi üçü karşıya eksi üç olarak aldığımızda eksi on beşten. İki tarafı da yediye böldüğümüzde m ifadesi büyük olmalı eksi on beş bölü yedi ifadesinden. Eksi on beş bölü yedi ifadesi bildiğiniz gibi eksi iki virgüllü bir şeydir. Ve negatif sayılar sıfıra yaklaştıkça büyüdüğünden m sayısı eksi iki virgüllü bu sayıdan büyük olacaksa ve en küçük olacaksa m'nin alabileceği değer eksi iki olmalıdır. Doğru yanıt D seçeneğidir.
Evet, söylenen ifade yukarıdaki metinde ifade edilmiş. Üslü ifade karelerin içine çarpma işlemi yazılıyor. Yani yirmi yedi üzeri dört ile bir sayı çarpmışız ve çarpımın sonucu dokuz üzeri beş. O zaman dokuz üzeri beşi yirmi yedi üzeri dörde böldüğümüz zaman buradaki sayı çıkacaktır. dokuz dediğimiz üçün karesidir. Üzeri beş. yirmi yedi dediğimiz üçün küpüdür. Üzeri dört. Üssünün üssü çarpım durumunda olduğu için üç üzeri on bölü üssünün üssü çarpım durumunda olduğu için üç üzeri on iki. Evet, payla payda sadeleşirse bir bölü üç üzeri iki. Bunu da paya atarsak üç üzeri eksi iki şeklinde bulabiliriz. O zaman buradaki sayı üç üzeri eksi ikidir. seksen bir yerine üç üzeri dört yazacak olursak bir de kuvvetinde üç var. Üssünün üssü çarpım durumunda olduğu için üç üzeri on ikidir burası da. O zaman üç üzeri eksi iki ile üç üzeri on ikiyi çarparsak üsler toplandığından dolayı on iki eksi ikiden burası üç üzeri on olur. dokuz üçünün karesidir. Üstünde bir de beş vardır. Üstünün üssü çarpım durumunda olduğu için burası da üç üzeri ondur. Peki üç üzeri on ile üç üzeri onun çarpımı nedir? üç üzeri üsler toplanır yirmidir. Peki seksen bir dediğimiz nedir? üç üzeri dörttür. Bir de kuvvetinde ne var? M eksi bir var. Üstünün üssü çarpım durumunda olduğu için bu dört m eksi dörttür. Tabanlar eşitse üstler de eşittir. Buradan dört m eksi dört yirmiye eşitse dört m dediğimiz değer yirmi dört, m dediğimiz değer de kaçtır? altıdır. Zaten bize m soruluyor. Cevap D seçeneğidir.
Arkadaşlar eşitliğin sol tarafında üstler aynı iken tabanları çarpabilir ve bu ifadeyi yirmi yedi üzeri kök x olarak yazabilirim. Eşitliğin diğer tarafında ne var? seksen bir var. Yani üçün neyidir bu? Dördüncü kuvvetidir. Şimdi bu durumda arkadaşlar dikkat ederseniz yirmi yedide üçün küpü. O zaman buradaki ifadeyi şöyle yazabileceğim. üçün üç çarpı kök x kuvveti neye eşittir? üç üzeri dört ifadesine eşittir. Değerli arkadaşlar tabanlar aynı olduğuna göre üstteki ifadelerin aynı olması gerekir. Bu durumda üç çarpı kök x ifadesi dörde eşitse x kök x ifadesinin değeri ne olur? dört bölü üç olur. Burada x'i bulabilmek amacıyla iki tarafında parantez karesini alırsam ne elde edeceğim? X ifadesinin dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz, x on altı bölü dokuzdur. Doğru yanıt B seçeneğidir.